Yola doğru gidiyor, bak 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 bak. Karşı araba yoluna bak. Bak. Gördün mü? Gördüm. Tek bir domuz karşıki araba yoluna doğru gidiyor ya. Çok uzak bana var ya. sekiz yüz metre atılacak gibi değil. Köpekler önde, domuz meğer gidiyor araba şey karşı araba yoluna. Patlatıyor.
Gidiyor, bırakmıyor lan, dur kalsın ya. Alaaddin hocam sen yatağa mı yaklaşıyorsun?
Orada bir yıpıltı gördüm köpekteyse bak. Hemen hemen bir ağacı var onun arkasında.
Geliyorum Kerim abi, yürüme.
Taş atsak.
Telefon ayağının altına oraya gelecek, üstüne gelecek. Tamam Kerim abi orada zaten. Teleferik ayağından beri. Teleferik ayağından bizi görüyorsa direkt domuzu değil.
Geliyor. Yukarıda, yukarıda. Yüksek geliyor. Yukarıda.
Götürebilir miyim?
Geliyor. Aşağı geliyor.
Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Ares.
Bir tane domuz gördüm.
Ares gel. Abi yakalayalım. Ares gel.
Arkadaşlar, köpekler epey mücadele etti bununla. Biz de geleceği noktayı iyi tespit ettik. Neredeyse bizi atlatmak üzereydi yani. Fındık dallarından gözükmüyordu. Orada iyi bir atışla düşürdük.
Ya bak duyacağım ki. Yazma bekle.
Sıra sıcaklar var ya bak.
He.
Abi ta en üst başından geçti.
Daha gidiyor.
Daha domuzu gördüm daha.
En üst baştan gidiyor. En üst baştan yola çıkıyor.
Koskocaman gelir.
En üst, en üst baştan asfalta çıkıyor.
Abi duydun. Yola çıkıyormuş yola.
Ne var var. Göremiyor musun?
En üst baştan yola çıkıyor. Az kaldı yola çıkmasına.
Sen koşacaksın oraya.
Araba yoluna az kaldı. O ev var diye evin or- çıktığımız yerden hemen orada. Yolda diyeliyor şu anda. Yola çıkmadık. Hemen altında. Aha geri döndü. Birisini sezdi orada.
O yol aşağı geliyor.
Yol aşağı geliyor.
Yola aşağı geliyor şu anda.
Erkan bin arabaya haydi.
Bana geliyor la. Abi ben buradan koyayım ses yapayım onu.
Olma niye?
Re Recep burada mısın sen?
Dursana.
Tüven var mı?
Yok bende ha geleyim ha doğru. Bağırayım da gönderim hatta.
Geç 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 geç.
Yoldan altına indirdi.
Bir şeye, arabayla hemen şeye gelin. Ben buradan onu şey yapacağım. Yoldan üstüne atlatma.
Çabuk çabuk yapıştı. Yapıştı yapıştı.
Hızlı gelin hızlı hızlı. Sonra atlatmadım daha önce. Çapraz gibi şeye doğru götürmeye çalışacağım.
Ha burada şuna yol ver. Yol ver ha burada.
Şey, köpeklerin yanında, köpekler Ramo yanında. Tamam tamam hocam, oraya getir. Ben çıkartmadım.
Çok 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 çok.
Çabuk çabuk. Ramo kadar. Takip edeceğim. Çok bir şekilde geliyor.
Biz de biz dereye geçiyor.
Düz bir şekilde muhtemelen şeyin yanına çıkacak.
Omurgun yanından çıkacak.
Yapıştı yapıştı. Sen yoldan üstüne atlatma bizi ha, dereye varmak üzere. Yapıştı yapıştı Erkan, yapıştı sen.
Düz arabanın yanına bir daha koşayım ben.
Koş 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 Eren, bas sen Eren.
Geldik ya geldik ya, aynen Ramon yanındayız.
Tamam sen bas arabayı hemen o kenara bir yere park et. Abi yere park et arabayı. Habire geniş bir yere park et. Çabuk Erkan. Tamam park et oraya. Hemen gel geri. Önüme geç, önüme geç. Önüme geç. Erkan git, Erkan git, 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 git. Git, git, git çabuk. Erkan çabuk git, çabuk git. Atma mermi atma, çocuk var ileride. Yukarı çık Erkan'a. Bir daha at. Gözle at, gözle at. Sen İsmail bırak, tüfe bırak, sen bırak. Sen tüfen bırak. Geç geç şu tarafa geç, şu tarafa geç. Ha buradan yukarı gitti.
Abi tamam lan.
Ha buradan yukarı gitti la. Ha çocuklar orada diye şey yapmak istemedik ya.
Orada ben yolda değilim.
Olsun tamam olsun, önemli değil. Köpeği yakalayalım.
Gel. Gel. Gelsene. Kız gel. Gel. Kız gelsene.
Nerede siz nerede?
Az ağza bak ağza. <laughs> Ağza bak.
Deredeyiz aşağıda, yolda derede.
Şuna bak.
Tamam.
<laughs> Keçi. Korkma kızım, korkma gel.
Yarım asırlık tecrübe. Zuber.